Hadi size bir masal anlatayım. Aşırı korumanın insanı nasıl uyuttuğuna dair bir masal. Masallar genelde çocuklara anlatılan basit hikayeler gibi görünür. Ama gerçek şu ki masallar çocuklardan çok yetişkinler için yazılmıştır. Çünkü her masal insanın hayatla kurduğu ilişkiye dair sert bir gerçeği sembollerle anlatır. Uyuyan Güzel de bunlardan biri ve bu masal sandığınızdan çok daha rahatsız edici bir şeyler söylüyor. Hikaye şu noktadan başlar. Kral ve kraliçe yaşlıdır ve çocuk sahibi olmak için umutsuzca beklemişlerdir. Tek çocukları vardır. Bu çocuk bir mucizedir ve tam da bu yüzden ona hayatın hiçbir kötülüğünü değdirmek istemezler. Tanıdık geldi mi? Günümüzde birçok ebeveyn de aynı hatayı yapıyor. Benim çocuğum üzülmesin, zorlanmasın, acı çekmesin. İyi niyetlidir bu düşünce ama sonuçları yıkıcıdır. Çünkü insan zorluk görmeden güçlenemez. Dönelim masala. Vaftiz töreni düzenlenir, herkes davetlidir ama biri hariç, Malefis. Malefis hikayedeki kötü karakter değildir sadece. O hayatın karanlık yüzüdür. Acıdır, kayıptır, tehdit ve belirsizliktir. Yani çocuğunuzun bir gün mutlaka karşılaşacağı her şeydir. Ve siz onu davet etmezseniz o yine de gelir. Kral ve kraliçe onu yok sayarak şu mesajı verir. Biz bu gerçeği hayatımızdan çıkarabiliriz ama çıkaramazsınız. Masalın en güçlü cümlesi şudur aslında. Hayatın dehşetini unutamazsın. Soru şu, onu bilinçli mi karşılayacaksın yoksa hazırlıksız mı? Uyuyan Güzel'in laneti tam olarak burada başlar. Prenses aşırı korunarak büyütülür. Gerçek dünyadan izole edilir. Onu büyütenler iyi niyetlidir ama tamamen zararsızdırlar. Hiç kötülük bilmezler, hiç sınır koymazlar, hiç risk almazlar ve sonuç aşırı saf, deneyimsiz, gerçekle temas etmemiş genç bir kadın. İlk gördüğü adama aşık olur, adam gider ve o anda dünya onun için çöker. Bu sahne şunu anlatır. Hayatta hiç karşılaşmamış bir insan ilk hayal kırıklığında yıkılır. Sonra kader çarkı gelir, iğne, küçük bir temas ve prenses bayılır. Bu bayılma fiziksel değildir, bu hayattan çekilmedir. Ben bunu kaldıramıyorum deme halidir. Uyumak ister. Daha doğrusu uyanmamak ister. Bugün bunu çok net görüyoruz. Hayatla baş edemeyen insanlar kaçıyor, uyuşuyor. Ekranlara, bağımlılıklara, konfora, ertelemeye sığınıyor. Uyuyan Güzel sadece uyumuyor, hayattan da vazgeçiyor. Prens gerçekten bir erkek mi? Bu noktada modern bir itiraz geliyor. Kadının bir erkeğe ihtiyacı yok. Bu cümle yüzeyde doğru gibi durur ama masalı çok sığ okur. Prens hikayede bir erkek figüründen çok daha fazlasıdır. O bilinci temsil eder. Cesareti, ileriye gitme gücünü, karanlıkla yüzleşmeyi temsil eder. Ejderhayla savaşır, yani kaosla. Şunu anlatır masal. Eğer insan kendi bilincini geliştirmezse, ister kadın olsun ister erkek, uyur. Pasifleşir. Hayat onu sürükler. Uyuyan güzelin uyanması, birinin gelip onu kurtarması değildir. İnsanın kendi bilincinin uyanmasıdır. Ve evet, bu bilinç masallarda çoğu zaman eril sembollerle anlatılır. Ama bu cinsiyet meselesi değil, psikolojik bir ilkedir. Herkesin içinde bu cesur bilinç gelişmek zorundadır.
Kısaca bu hikaye şunu söylüyor. Çocuğunu aşırı korursan onu hayata hazırlayamazsın. Hayatın karanlığını yok sayarsan o seni daha sert bulur. Bilinç gelişmezse insan uyur. Uyanmak cesaret ister. Ve kimse seni kurtarmaya gelmez. Sen uyanmak zorundasın. Uyuyan Güzel romantik bir masal değildir. Bu uyanamayan insanın trajedisidir. Ve belki de asıl soru şudur. Hayatın hangi alanında uyuyorsun?